Arkadaşlar herkese merhaba. Ben Ali Hoca. Hepinize iyi çalışmalar diliyorum. A Y T denemelerine hız kesmeden devam ediyoruz. Biliyorsunuz ki az bir süremiz kaldı. Ee, dün canlı yayını gerçekleştirecektik ama maalesef kameramız tost makinesi gibi olduğu için hiçbir şey yapamadık. O yüzden bugünkü denemeyi birlikte değerlendireceğiz. Hiç bekletmek istemiyorum. Dilerseniz hemen onuncu denememize geçelim. Hadi bakalım. Sevgili arkadaşlarım, ilk sorumuzdan başlıyoruz. İlk sorumuz uygarlık tarihinden. Bakalım sizlere nasıl bir soru hazırlamışım. Hadi bakalım. Roma uygarlığı ile ilgili aşağıda verilen bilgilerden hangisi yanlıştır? Roma uygarlığını ben bu sene bekliyorum. Ö S Y M uygarlıkları e, biliyorsunuz ki Mısır uygarlığını sormuştu. Böyle uygarlıkları seçmeyi seviyor. O yüzden dikkat edin canlar. Şimdi A şıkkına baktığımızda Milano Fermanı ile Hristiyanlık artık Roma'da serbest bırakılmıştır değerli arkadaşlarım. Bunu unutmuyoruz. üç yüz on üç yılında. B şıkkına baktığımızda kavimler göçünden sonra Doğu ve Batı olarak ikiye ayrılmıştır. Kavimler göçüne sebep olan biliyorsunuz ki Balamir'di. Tamam, güç kaybedecekti. on iki leva kanunları pleb ve patriciler için çıkarılmıştı. Doğrudur. Sosyal tabakalaşmanın... Niye bu kadar boşluk var la? Neyse dolduralım. Sosyal tabakalaşmanın görülmediği uygarlık olarak bilinir. Oho, sen bunu burada bırakacaksın. Alfabeyi geliştirerek Latin alfabesine dönüştürmüşlerdir. Ülkemizde bin dokuz yüz yirmi sekiz yılında kullanılacaktı bu. Sevgili arkadaşlarım, sosyal tabakalaşmanın görülmediği uygarlık olarak bilinmez Roma. Çünkü Roma'da kölecilik hakimdi. O yüzden sosyal tabakalaşma vardı. Cevabımız D şıkkı. İkinci sorumuz şu şekilde. Aşağıdakilerden hangisi bu etkenlerden biri olarak gösterilemez? İslamiyet öncesi Türk devletlerinin kısa sürede yıkılmasında birden fazla etken rol oynamıştır. A şıkkına baktığımızda taht kavgaları. Biliyorsunuz ki hükümdar vefat ettikten sonra oğulları arasında taht kavgaları çıkıyordu. Bu da devletin kısa ömürlü olmasına sebep oluyordu. Veraset sistemindeki belirsizlik ne demekti? Veraset kimin tahta geçeceğini belirlenmesi demekti değil mi? Eski Türklerde ülke hanedanın ortak malı olduğu için kimin tahta geçeceği belli değildi. İkili teşkilat kısa sürede yıkılmalarında etkili olmuş mu? Olmuş, çünkü siyasi birlik sağlanamıyordu. Mesela tamam doğrudur, her şey doğuya bağlıdır. Anladık. Bu her zaman burayı dinleyecek. Ama bazen kendi başına göre hareket edebilecekti. Boylar arası mücadeleler zaten göç sebeplerinden biridir. Kısa sürede yıkılmalarında etkili olmuştur. Gök tanrı inancı kısa sürede yıkılmalarında etkili olmamıştır. Değerli arkadaşlarım, inançlarını her yerde benimseyebilirler. Cevabımız E şıkkı. Üçüncü sorumuz. Geçen bir yorum gördüm. Arkadaşım demiş ki, ya bir arkadaşımız yazmış. Hocam beşinci soru felsefe sorusu. Merkantilizm felsefe sorusu olmuş canlar. Merkantilizm, ilk defa böyle şey oldum. Bismillahirrahmanirrahim dedim gerçekten. Buna göre Müslümanların göç ettiği ilk yer neresi olmuştur? Bu soru din kültüründe de karşınıza çıkabilir. Dikkat edin. İslamiyet doğduktan sonra Müslümanlara yapılan baskılar artmış ve bu, bu baskılar sonucunda yoğun göç hareketleri yaşanmıştır. Buna göre Medinelilerin yani Müslümanların göç ettiği ilk yer Habeşistan olmuştur değerli arkadaşlarım. Günümüz Etiyopya. Anlaştık mı? Medine değil. Bakın Medine ile karıştırmayın. Peygamber altı yüz yirmi iki yılında Mekke'den Medine'ye göç edecek. Taif seferi. Yine Hazreti Peygamber döneminde yapılan sefer. Mısır'a ve İran'a alan Hazreti Ömer'dir. Dikkat ediyoruz. Cevabımız Habeşistan olacaktır. Tarihimiz altı yüz on beş. Anlaştık mı? Geldik diğer soruya. yirmi altı Ağustos bin yetmiş bir yılında Bizans İmparatoru Romen Diyojen ile Büyük Selçuklu hükümdarı Alparslan arasında gerçekleşen Malazgirt Savaşı'nın sonuçları arasında hangisi yer almaz? Sonuçları bilmemiz lazım. Savaş Selçuklu'nun üstünlüğüyle sonuçlanmıştır. Doğru mudur? Doğrudur. Bizans bozguna uğratıldı. Romen Diyojen bu savaşta esir alınıyor. Sonrasında serbest bırakılıyor ama yolda öldürülüyor. Ee, savaştan sonra birinci Beylikler dönemi başladı. Saltukoğulları, Danişmentiler, Mengücekliler, Artukoğulları, Çaka Beyliği gibi. Türk İslam tarihi mi? Bismillahirrahmanirrahim. Bizans Avrupa'dan yardım isteyerek Haç Savaşlarına sebep olmuştur değerli arkadaşlarım. Tarihimiz bin doksan altı. Canlar karıştırmayın. Malazgirt Savaşı'ndan sonra Türk tarihi başlamıştır. Yani Türkiye tarihi başlamıştır. Türk İslam değil. Türk İslam tarihi ne zaman başlayacak? Talas Savaşı ile başlayacak. Anlaştık mı? Hadi bakalım beşinci sorumuz. Ne diyor hocam? Ne demişim aslında? Yani <laughs> aşağıdakilerden hangisi Osmanlı'nın Balkanlardaki ilk yenilgisidir? Osmanlı Devleti'nin Rumeli'deki ilk toprak parçası Çimpe Kalesi olmuştur. Kale alındıktan sonra Balkanlarda ilerleyiş başlamış ve Haç ordusuyla savaşlar gerçekleşmiştir. Sırpsındı ilk Osmanlı Haç Savaşı olarak bilinir. Savaşı Hüdavendigar kazanmıştır. Maltepe Savaşı kazanıldı. Orhan Bey Bizans'ı bozguna uğrattı. Palekanon Savaşı. Ploçni'yi bırakacaksın. Birinci Kosova Savaşı'nı Birinci Murat kazandı. Ancak savaş sahasını gezerken Miloš Obilić tarafından şehit düştü. Çirmen Savaşı. İkinci Çirmen'de Makedonya yolu Osmanlı'ya açılıyor. Kazanıldı, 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 kazanıldı. Ancak Ploçnik yenildi. Lala Şahin Paşa komutasındaki birlik Haçlara yenilmiştir. Cevabımız C şıkkı. Ondan sonra zaten birinci Kosova gerçekleşip birinci Murat intikamı alacak. Hadi bakayım, hadi bakayım. Geldik Hürrem'in bir tanesine, Hürrem'in aşkına. Aşağıdakilerden hangisi Kanuni Sultan Süleyman döneminde yaşanan gelişmeler arasında gösterilemez? Belgrad, Orta Avrupa'ya açılan kapı fethedildi. Rodos, şövalyelerden alındı. Fatih'in alamadığı iki yer. Kırım, bismillah, bunu bırak. Akdeniz Türk Gölü haline geldi. Preveze Deniz Savaşı'yla. Trablus bin beş yüz elli bir yılında Osmanlı topraklarına katıldı. Kırım'ı alan Fatih Sultan Mehmet Han'dır. Kırım alındıktan sonra Karadeniz Türk Gölü haline gelmiştir. Devam edelim.
Yedinci sorumuz şöyle canlar, Osmanlı dağılma dönemi aşağıdakilerden hangisi bu seyahatin amaçları arasında gösterilemez? Ee, onuncu denemeden sonra sözelciler için bir çağdaş sorusu olacak değerli arkadaşlarım. Hiç merak etmeyin canlar. Yurt dışı seyahatine çıkan ilk Osmanlı padişahı Sultan Abdülaziz olmuştur. Peki neden çıktı? Hangisi gösterilemez demişim değil mi? Osmanlı Devleti'nin Avrupa'nın gerisinde kalmadığını göstermek en büyük etkenlerden biridir. O yüzden gitti. Ne dedi? Biz de sizin gibiyiz. Yani biz de geride kalmadık diyor Sultan Abdülaziz. Ruslara karşı toprak bütünlüğünü koruma düşüncesi özellikle Fransa'ya ve İngiltere'ye yanaşıyor. Batı'yı yakından takip etme ve faydalanma doğru mudur? Doğrudur. Öncesinde zaten elçilikler açılmıştı. Ki zaten e, borç da alacak değerli arkadaşlarım. Çok partili hayata geçiş. Oho, bismillahirrahmanirrahim. Avrupalı devletler ile ilişkileri geliştirmek isteyecek mi Sultan Abdülaziz? Geliştirecek. Ancak çok partili hayattan bahsedemeyiz. Osmanlı tarihinde çok partili hayatta ilk defa ikinci meşrutiyetin ilanı sonrasında geçilmiştir. Dikkat ediyoruz. Geldik sekizinci sorumuza canlarım. İki gözümün çiçekleri. Birinci Dünya Savaşı ile ilgili aşağıda verilen bilgilerden hangisi yanlıştır? Bakalım. Osmanlı'nın başarılı olduğu tek cephe Çanakkale'dir. Doğru mu? Doğru. Şimdi diyeceksiniz ki hocam Kafkas ne oluyor? Kafkas'ta Ruslar ayrıldığı için toprak alıyoruz. Geri alıyoruz değerli arkadaşlarım. Orada başarı sağlanmadı ki, Sarıkamış Harekatı'nı biliyoruz. Bazı arkadaşlarım da diyor ki hocam doksan bin asker olayı yalan. Ya canım, hayatım, canımın cananı. Sen niye bunlara takılıyorsun? Sen bir sınavı kazan, sonra her şeyi araştır kendine ya. Savaş sırasında halifelik çağrısında bulunan padişah altıncı Mehmet'tir. Sen bunu burada bırakacaksın. Yanlış. Ruslar Bolşevik devriminden dolayı savaştan çekilmiştir. Doğru mu? Doğru. Irak cephesinde Kutul Amare zaferi gerçekleşmiştir. Halil Paşa. Mustafa Kemal Kafkas cephesinde Muş ve Bitlis'i Ruslardan geri almıştır. Bu cephede altın kılıç madalyası alacak. Unutmayın. Cevabımız B şıkkı. Savaş sırasında halifelik yani cihat çağrısında bulunan padişah beşinci Mehmet'tir. Vahdettin değildir. Dikkat edin. Dokuzuncu sorumuz. Aşağıdakilerden hangisi birinci T B M M döneminde yaşanan gelişmelerden biri değildir? birinci T B M M dönemi yirmi üç Nisan bin dokuz yüz yirmi ile on bir Ağustos bin dokuz yüz yirmi üç yıllarını kapsamaktadır. İstiklal mahkemelerinin kurulması, yargılama için değil mi? Özellikle ayaklanmalara karşı. Hıyanet-i Vataniye Kanunu. Devlete baş kaldıranlar vatan haini ilan edilecek. Hakimiyet-i Milliye Gazetesi birinci T B M M döneminde çıkarıldı. İrade-i Milliye ile karıştırma. O Sivas Kongresi. Saltanatın kaldırılması birinci T B M M'nin yaptığı tek inkılap değerli arkadaşlarım. Amaç neydi peki hocam? Amaç Lozan'a tek temsilci gitmek ve ikilikleri ortadan kaldırmaktı. Takriri Sukun bin dokuz yüz, yani şöyle anlatacağım size.
bin dokuz yüz yirmi beş yılında gerçekleşen Şeyh Said isyanı sonucu çıkarılıyor değerli arkadaşlarım. Sükun ne demek? Sessizlik demek değil mi? Hemen hemen olağanüstü hal ilan ediliyor. Asayiş ve düzeni sağlamak için İsmet Bey tarafından çıkarılan yasadır. Cevabımız E şıkkı. bin dokuz yüz yirmi beş yılı değerli arkadaşlarım. Bakın yirmi üç değil. İkinci T B M dönemine denk geliyor. Böyle sorulara dikkat ediyoruz. Mustafa Kemal'in kılık değiştirerek gazeteci Şerif sıfatıyla bölgedeki halkı örgütleme faaliyetlerini gerçekleştirdiği yer neresi olmuştur? Cezayir. Hayır değerli arkadaşlarım. Şöyle bir bilgi vereyim sizlere madem Cezayir demişiz. Osmanlı'nın sömürge yolunda kaybettiği ilk topraktır. Kim alıyor? Bir şey öldürdük ama neyse. Kim alıyor? Fransa alıyor değerli arkadaşlarım. Setif katliamı. Neyse konuşmayalım bunun hakkında. Şam Mustafa Kemal'in ilk görev yeridir. beşinci Ordu Vatan ve Hürriyet Cemiyeti'ni kurdu. Bu değil. Selanik Mustafa Kemal'in doğup büyüdüğü yer. Bulgaristan Sofya'ya gidiyor. Mustafa Kemal Sofya'da Bulgar kızına aşık oluyor. Ataşe militer olarak gitmiştir. Cevabımız Trablus. Derne ve Tobruk'ta büyük başarı gösteriyor Mustafa Kemal. Beğenip paylaşmayı unutmuyoruz. Bir sonraki paylaşımda görüşmek dileğiyle. Bilgiyle kalın, tarihiyle kalın, kültürle kalın. Hoşça kalın.